Arkadaşlar herkese merhaba diyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Diziland YouTube kanalımız çok yeni. Gündemdeki dizilerle alakalı haberler yapıyoruz, videolar yapıyoruz. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Kanalımız yeni olduğu için abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Bir de izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız ziyadesiyle memnun olacağım. Evet, Leyla Hayat Aşk Adalet dizisinden bahsedeceğiz. Halil İbrahim Ceyhan'ın başroller arasında olduğu dizide inanılmaz hikaye gelişmeleri var. Dizinin adı Leyla ama hikayenin ve dizinin odak noktasında Nur var. Leyla adı acaba talihsiz bir seçim miydi? Dizinin ilk Hayat Hırsızı daha uygundu gibi sanki. Evet, Nur'un tuhaf tuhaf kafasında dolaşan 40 tilkiyle yaptığı planları hepsini bir şekilde sonuca vardırması, Leyla'nın 12 bölümdür sonun başlangıcı deyip hala o sonun başlangıcı da bir türlü gelememesi, Civan'ın annesinden sonra şimdi kendi öz babasını arayış serüveni, Mali'nin babası olduğunu bilip, hani Mali'nin kendisi bilip de bunu Civan'a söyleyecek mi söylemeyecek mi orada kaldı ki şunu söylüyorum. Melih Nur'a çok büyük kazık atacak. Gerçekten Nur'un ipini çekecek raddeye getirecek. Nur'un düşüşü başlayacak ve bu düşüşle birlikte Mali'den de çok büyük bir tekme gelecek Nur'a. Tufo ikilemde kaldı. Serap'a çocuk aldırma olayından dolayı bayağı tepkili. Onun için o sinirle yanlış bir şey yaptı. Nur'un planladığı duruma, yani Nur'un ekmeğine yağ sürdü diyelim. Nur bu durumu ona çevirecek. Tabii Tufo bütün mal varlığını Leyla'nın üstüne yaptı. Leyla zaten o ara sahnede tapularla bakıp gülmüştü. Nur'un bundan haberi yok. Nur'un zaten derdi imanı para, mal, ev, bark. Mali de bu güvençle aslında Nur'un yanında durmaya devam ediyor. Mali'nin Nur'a eskisi kadar sevgisi olduğunu düşünmüyorum. Olaylar gerçekten hepsi teker teker gün yüzüne çıkacak. Hep birlikte izlemeye devam edeceğiz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.